Evet, şarj makine var.
Devam.
Bunu takın, tamam mı? Şarjlı.
Şey yapsın. Belki şöyle, belki süpürgelik olabilir. Süpürgelik olduğu zaman yapmanız lazım.
Gene yirmi, altmış, yüz altmıştan
Tamam, o yer. Güzel.
Yeter. Gel.
Ortaya getiriyorsun. Tamam. Tamam, güzel. Sekiz dokuz civarı yaptığımız işte. Şu anda başlangıç. Bunların, bunların özel çivileri var. Öyle mi? Özel çivileri lazım.
Atakum Mesleki Teknik e, ailesi olarak bin üç yüz seksen altı öğrenci beş alanda e, eğitim öğretim faaliyetlerimiz devam etmekte. Özellikle e, kimya teknolojisi, e, bilişim teknolojileri, inşaat teknolojisi, e, tesisat ve iklimlendirme, e, elektrik elektronik alanlarında eğitim faaliyetlerimiz yoğun seyretmekte. E, bu bölümlerimizin e, normal eğitim öğretiminin dışında e, döner sermaye faaliyeti olarak da bölümlerimizi aktifleştirme yolunda hızlı ilerliyoruz. Kimya teknolojisi alanı zaten öteden beri üretim faaliyetlerini yürütmekte. E, ilimizin ve ülkemizin temizlik ürünleri ihtiyacına e, cevap vermekte. Özellikle İl Sağlık Müdürlüğümüz, İl Spor Müdürlüğümüz, e, Samsun'daki iş ve işletmelerin ve okullarımızın temizlik ürünleri ihtiyaçlarını büyük oranda okulumuzdan karşılamak. Biz bunun bunlara ek olarak da özellikle şu anda inşaat teknolojisi alanın yapı bölümünde üretim faaliyetlerine, döner sermaye faaliyetine hız verdik. Spor İl Müdürlüğümüzün e, ve Milli Eğitim e, Müdürlüğümüzden bize başvuran okullarımızın şu anda dolaplarını, sıralarını üretmekteyiz. Şu anda çocuklarımız zaten bu bölümde e, Spor İl Müdürlüğümüzün e, yurtlarına dolaplar ve sıralar e, ürettiler, teslim aşamasına geldiler. E, yeni dönemde iki bin yirmi beş yılındaki temel hedefimiz de özellikle e, elektrik elektronik alanında Güç kaynağı üretimine ağırlık verme, bilgisayar bilişim teknolojisi alanında da daha çok e, resmi kurumlarımızın e, bilgisayar ağının e, teknik kısmının e, yıllık bakımını almak ve okullarımızın bilgisayar atölyelerinin ve akıllı tahtalarının yıllık tamir bakım işlerini e, kendi döner sermaye faaliyeti kapsamını alarak biraz daha okulumuzu aktifleştirmek, büyütme yolunda çaba sarf ediyoruz. Tesisat teknolojisi alanımız özellikle iklimlendirme dediğimiz havalandırma, klima sistemlerinde de e, sisteme entegre olma yolunda hızla ilerliyoruz. Orada da kurumlarımızın şeylerini, klimalarının e, bakım onarımlarını yapma konusunda biraz daha yol almaya çalışacağız. E, iki bin yirmi dört yılı e, şu anki mevcut ciromuz dokuz buçuk on milyon lirayı bulmuş vaziyette. Temel hedefimiz yıl bitmeden on milyon hedefini yakalamak. Bu yılki hedefim. Önümüzdeki yılki hedefimiz de on beş milyon ciroya ulaşmak olarak belirledik.
Biz amacımız e, döner sermaye olarak e, okullara e, donanımlar yapmaktayız. E, şu anda işlere yeni başlamış durumdayız. E, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün e, yurtlarına dolap işleri, şövaleler, e, öğrenci masaları, öğretmen masaları ve bunları yapmaktayız. Şu anda üretimimiz devam etmekte. Şu anda e, Çakallı Ortaokulu'nun işlerini teslim ettik. Yeni başladığımızdan dolayı da e, İnşaat Teknolojisi Ahşap Atölyesi olarak döner sermayede yeni başladık. E, ciromuz sekiz yüz dokuz yüz bin lira civarındadır. Okul idaresinin bize e, verdiği katkılarda teşekkür ediyoruz ve okul idaresinin katkılarıyla da bu ciromuzu daha yüksek seviyelere çıkarmak istiyoruz. E, biz sadece Samsun olarak değil, Türkiye'nin bütün her yerine, e, özellikle kamu sektörüne işler yapmaya devam etmeyi düşünüyoruz.
Do- okulumuzda dolap yaparak bir şeyler öğrenip cebimize katkı sağlıyor döner sermayeli. Ee, biz de bir şeyler öğrenip ileride bizim işimize yarayabilecek şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Daha çok yani daha çok iş yaparak başkalarına yaptığımız şeyleri, yani kalıcı şeyleri e, kaldığında onlar sevinirse biz de seviniyoruz yani. Bizim iş yaptığımız işleri beğenirlerse yani herkesin öğrenmesini isterim. Yani bu bölümü çok seviyoruz. Hocalarımızı da çok seviyoruz. Onlara da bize bu mesleği öğrettiği için teşekkür ediyorum.
Ee, buraya gelme amacım bu bölümdü zaten. İnşaat bölümüydü. Ahşapları merak ediyordum. Ya bu yöne ilgim vardı. Elimde biraz alıştı. Hocalarım yardımcı oluyor sağ olsunlar. Döner sermaye, e, ileride işimi kurup büyütmek istiyorum burada. Hem çalışıp hem buradan para da kazanıyorum biraz.